Daha pratik, daha libidosu yüksek, daha pozitiflerdir. Serotonin yani mutluluk hormonu bizi keyifli ve huzurlu hissettirirken eksikliğinde de mutsuz, keyifsiz ve üşengeç oluyoruz. Beyin ve bağırsaklardan salgılanan bu hormonu arttırmak için düzenli ve dengeli beslenmek çok önemli. Meyve, kuru yemiş, baklagiller, sebzeler, süt ürünleri ve özellikle et ve balık triptofan arttırıcı besinlerdir ve serotonini arttırır. Düzenli spor da serotonini arttırır. Düzenli olarak büyük kas gruplarını çalıştıranlar daha pratik, daha libidosu yüksek, daha pozitiflerdir. Güneş, açık hava, meditasyon, dini ritüeller, nefes egzersizleri ve doğayla iç içe olmak yine serotonini yükseltir. Beyin sağlığında da çok faydalı omega 3, B6 vitaminleri ve magnezyum destekleri bir arada kullanıldıklarında çok faydalıdır ve serotonin düzeyini yükseltir. Son olarak karanlık, havadar bir odada 6-8 saat düzenli uyku bizi mutlu eder.